Yani senin e, minnoş kalbinin kırılmasını kimsenin ilgilendiğini düşünmüyorum. İlgileneceğini de düşünmüyorum.
Hmm.
Bu durumun daha kamusal görünmesi gerekiyor.
Merhaba sevgili izleyenler, Kısa Dalga ekranlarında bundan sonra altı bölümlük bir seriye başlıyoruz. İlişkileri konuşacağız. İnsanın e, kurduğu her türlü ilişki bizim yayınımızın konusu olacak. İlk yayınımızda kırılganlıklar, eşitlik, mağduriyet, fail mağduriyet ilişkisini konuşacağız. E, konuğum Ozan Ünlükoç, e, kuratör ve çok yakında bir sergisi olacak ve bu sergide tüm bu bahsettiğimiz konuları konuşacağız ve bizim yayınımızın da ana gündemi kırılganlıklarımız olacak. Hoş geldin Ozan.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Hemen ben se- serginle başlayalım. Konu konuyu açacaktır diye düşünüyorum. Serginin e, ismi Ortada, yirmi dört Ekim'de İ M C'de olacak.
Evet.
E, bize konuyu biraz açar mısın?
Tabii. E, sergi ortada, e, İmalathane'nin İ M Ç'deki e, yerinde olacak yirmi dört Ekim'de. E, Umut Azat Akkel'in solo sergisi. E, sergi üzerine bir yıldır çalışıyoruz Umut'la. E, ve Paulo Freire'nin Ezilenlerin Pedagojisi e, ekseninde dönen e, bir sergi. E, ilişkilerdeki e, iktidar döngüselliğini e, oyun temasıyla aslında işliyor bir yandan da. E, burada e, kırılganlıklarımız, e, mağduriyetlerimiz, e, kimliklerimizin aslında bazen e, bizim gördüğümüz iktidarın başkalarına nasıl yüklendiği ve bu iktidarı bizim nasıl sahiplendiğimiz üzerine bir e, soru soruyor temel olarak. E, Paulo Freire'nin e, Ezilenlerin Pedagojisi metni çok eski bir metin. Benim de çok sevdiğim bir metindir. E, orada temel olarak ilk soru aslında ezilen biri, bir grup, e, bir sosyallik neyse, e, bir ezme ihtimali olduğunda kendi iktidarını rol model alır mı diye soruyor. E, ve olası bir durumda e, biz e, eşitlik mi istiyoruz yoksa bu e, kimliklerin ya da ezilme durumunun bize verdiği ayrıcalıklarla biz mutlu muyuz diye soruyor. Bunlar, e, bu sorular ekseninde bu sergiyi e, aslında inşa ettik. E, özetle bu şekilde aslında.
Yan, yanıtı var mı sorulara peki?
E, bu sorulara yanıt bulmaktan ziyade aslında e, bir, e, bir araç bulmak, yani sağduyuyu keşfetmek belki de önemli olabilir. Çünkü hepimiz potansiyel failler olduğumuzu fark ettiğimizde belki E, daha sağduyulu davranabiliriz. E,
Nasıl yani hepimiz potansiyel, potansiyel failleriz? Mesela ben de bir fail miyim? Neyi kastediyorsun burada Ozan?
Tabii e, sen de bir failsin. Yani e, hepimiz yanlış yapmaya müsaitiz, hepimiz e, birilerini kırmaya müsaitiz. E, bütün bunlar böyleyken e, birbirimize yaklaşımlarımızın daha e, toleranslı olma ihtimali var mı diye aslında, ya da olsa keşke diye bir soru aslında. E, çünkü e, sergiye ilk başladığımızda e, Umut'un yaşadığı bazı e, olaylar, sosyal olaylar vardı. İşte Umut'un kırıldığı, e, çok hayata küstüğü bir zamanda bu sergiye başladık. Ben de ona şöyle demiştim. Yani senin e, minnoş kalbinin kırılmasını kimsenin ilgilendiğini düşünmüyorum. İlgileneceğini de düşünmüyorum.
Hmm.
Bu durumun daha kamusal görünmesi gerekiyor. Ayrıca senin kalbin kırıldıysa senin kırdığın kalplerden de bahsedebiliriz belki.
Hmm. Şimdi fail deyince aklımıza tabii çok büyük büyük olaylar geliyor.
Hı hı.
Mesela sen bana dedin ya işte sen de bir fail olabilirsin diye. Şimdi ben tabii birdenbire nasıl adam mı öldüreceğim ya da işte hani tacizci mi olacağım falan gibi böyle çok büyük e, kavramlar kafama geldi ama kastın birinin kalbini kırmak kadar böyle basit demeyelim ama canını sıkmak bile beni fail durumuna iten bir şey herhalde anladığım.
Şimdi kalp kırıklıkları ve ilişki gibi böyle şeyler söyleyince işte bir e, böyle e, üçüncü sınıf bir derginin işte quiz'i falan gibi görünüyor. Böyle öyle duyuluyor galiba ama aslında e, bir e, ayrımcı söylem, e, bir e, nefret söylemi olabilir, ırkçılık olabilir e,
Hı hı. Ki bunu yapıyoruz zaman zaman. Birine diyoruz ki ne kadar kilo almışsın, e, gittikçe şişmanlamışsın diyoruz.
gibi. E,
Burada bile fail oluyorum aslında bir anlamıyla.
bunları Evet, bunları öğrenmek, e, öğrenmek dışında bunları e, yaptığımız ya da bunların nasıl evrileceğine dair e, ya da bunlardan nasıl dersler çıkaracağımıza dair bir e, aslında öğrenme sürecinde bazılarımız. Bazılarımız da e, bunun üzerinde bir tahakküm mü kuruyor'yu sormak gerekiyor. Evet, e, korkunç bir şey. Bu küçük laflar çok kırıcı olabilir, korkunç olabilir, e, asla affedilemez olabilir. E, ama buradaki sağduyu dememin sebebi aslında burada e, tolerans geliştirebileceğimiz yerler var mı? Biz birini e, bu haklı olduğumuz durumdan duyduğumuz hazla mı cezalandırıyoruz? Bu haz kendi içinde bir iktidar e, sosu barındırıyor mu?
Nasıl örnekler üzerinden açabilir miyiz? Yani nasıl bir haz duyma bu Ozan?
Tabii e, ben e, ben bu kaygan zeminde e, bir sürü şey bulabilirim. E, kimliğim doğrultusunda yapılan her türlü yanlışın altını çizebilirim. Bazen de görmezden gelirim. Bunu düşünmüş olamayabilir.
Yani?
Hmm, Homofobik bir şey söylemiş olduğunuza dair, e, bir kaş kalkması, bir ima sezebilirim.
Hmm.
Bunu, e, buna yorabilirim. Ben şu anda, e, bur- burada bir konuğum. E, acaba beni egzotik bir meyve gibi mi servis ediyorsunuz? Yoksa, e, gerçekten candan bu sergiyi merak ettiğiniz için mi konuşuyorsunuz? Buna dair, e, çok, e, kılı kırk yaran sorular sorabilirim.
Hmm.
Ve buradan inanılmaz şeyler çıkartabilirim.
Hayatın içerisinde çok var bunlar. Sürekli bir şeyin olumsuz yönünü kurcalayan ve karşımızda insanın işte bana şöyle yaptı, böyle yaptı falan diye sürekli kafa yorduğumuz günlük yaşamımızda işlerle karşılaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ee, mesela, e, işte queer karakterlerin işte bugün çok fazla her yerde yer alıyor olması inanılmaz harika bir şey. Ama bugün, e, yeni bir kavramdan bahsedebilirim. E, pandalamak diye. Pandalamak, e, birini çok sevimli bulmak ve o sevimliliğiyle aslında onu egzotize etmek ve ayrımcılaştırmak, ayrımcı bir tutum sergiliyor olmak.
Hmm. Hmm.
İyi niyetli görünebilir, çok sevimli görünebilir ama buna pandalamak diyoruz. Ee, bu benzer bir şekilde aslında büyük bir ayrımcılık ve iyi niyet, e, göstergesi gibi görünse de aslında çok tehlikeli bir şey.
Hmm. Aa, oryantalizmi hatırlattı bana birden.
Değil mi? E, çünkü birbiriyle çok konuşuyor aslında. E, egzotik meyve dememin sebebi de bu. Ben nasıl sergilendiğimi bilmiyorum ki. Bazen de bunun, e, böyle olmama ihtimalini düşünmek güzeldir. Bazen, e, birinin tavrı öyledir ve aslında öyle demek istemiyordur belki de. Biraz, e, buna marj bırakı-, bırakarak değerlendirmek ve biraz yargıyı sona bırakmak belki iyi olabilir.
Aslında çok fazla mesela queer e, meselesi üzerinden yürüyoruz diye buradan örnek veriyorum ama e, ezilen e, ve toplum tarafından sürekli baskı gören, ezilen insanlarda e, bir ortama girdiğinde sürekli yargılanacağını düşündüğü için böyle tepkiler vermesi bana bazen doğal geliyor. Ama bununla yaşamak sanıyorum zor.
Burada, e, güvenli alan, e, meselesi önemli. Tabii ki güvensiz alanlarda çok, e, gardımız yüksek davranabiliyoruz. Ama güvenli alanlarda benzer bir tutum bazen çok, e, herkes için yorucu olabiliyor.
Böyle devam etmek de zor.
E, burada, burada işte eşitlenmeyi aramak arzusu bence önemli. E, bazen, e, fırsat eşitliğinin olmadığı bir düzlemde karşı tarafın o kadar da, e, bu imkanlardan yararlanmıyor olduğunu, aynı, e, tool'ları sizin kadar kolay kullanabil-, kullanamıyor olduğunu görüyor olmak gerekebilir belki. Bazen eğitimde eşit olmadığımız yerlerde, e, aslında birine bunu uzun uzadıya anlatabilecek, e, gücü bulmak gerekiyor sanki eğer eşitlenmek istiyorsak. Çünkü Fırsat eşitliğinin olmadığı bir düzlemde aman canım internet var açıp, açıp okuyuversin diyemiyoruz bazen de.
Hmm, evet. Eşitlenmek kavramı da herhalde serginin de konusu ama hepimizin e, hayatta bir eşitlik beklentisi söz konusu ama sen bunu aynı zamanda e, sen mağdur da olabilirsin e, ve iktidar da e, olabilirsin gibi bir kavram da sunuyorsunuz.
Yani, e, eşitlenmek herkesin arzusu mu? Bence bu önemli bir soru. Bence herkesin arzusu değil. E, yıllardır e, aynı yapılan hata üzerinden bir grup insan aynı şeyi tekrar tekrar anlatıyor bize. İşte şu zaman şöyle bir şey yapmıştınız, bu zaman böyle bir şey olmuştu. Bugün başka bir gün ve eşitlenmiş olmalıyız artık. Hani bu kadar eziyet karşılıklı çekmiş olmalıyız galiba. Ee, burada eşitlenmek herkes istiyor mu bilmiyorum. Ee, geçmişin intikamını başkalarından aldığımız çok zaman var. Benim de var. Benim de öfkem var. Bana yapılan, arkadaşlarıma yapılan şöyle çok öfkem var tabii ki. Ama e, öfkelenmeyi bir kenara bırakıp e, birileri beni anlayabilir artık e, demek gerekiyormuş gibi. Başka türlü e, sürekli parçalara bölüneceğiz ve o bölünen parçalar birbirleri hiç diyalog kurmayacaklarmış gibi. Herkes radikalleşecekmiş gibi geliyor bana.
Birileri beni anlayabilir. Bu kavram herhalde bizim hayatımızda kendimizi daha iyi hissedebileceğimizin bir yöntemi galiba. Birileri beni anlayabilir cümlesi insanı rahatlatan da bir duygu, bir cümle.
Ben de birilerini anlayabilmeye çalışıyorum çünkü. E, her şeye rağmen. E, her şeye rağmen e, büyük harflerle yazılıyor.
<laughs> Evet. Ee, şimdi e, kırılganlıklarımız e, denildiğinde benim aklıma gelen şey bu kırılganlıkları tamir etme e, duygusu. Çünkü yola devam etmek gerekiyor bu hayatta. Ve e, o kırılganlıklarla yaşayamıyoruz. E, günde, gündemimize sürekli gelen bir kırıldım duygusuyla başa çıkabilmek ve hayata devam etmek zor. Sen e, bu meseleye nasıl bakıyorsun? Yani burada e, onu iyileştirmek için e, ne yapmak lazım? Sergi buna bize bir şey söylüyor mu?
Kimsenin kurtarıcısı değiliz bence. E, hepimizin kırılganlıkları var. Hepimizin büyük travmaları var. Ee, ama bunları herkesten çıkaramayacağımızı biliyor olmamız lazım sanki. Benim e, çocukken yaşadığım korkunç olayın meselesi, muhatabı sen olmamalısın sanki. Ee, kırılganlık derken bundan bahsediyorum. Bazen e, kucağımıza o kadar ağır bir bomba bırakılır ki, e, o kadar trajik bir şey birdenbire anlatılır, kucağımıza bırakılır ki. Yani aslında sergide Umut'un yapmaya çalıştığı ve genelde camla, cam metaforuyla çok fazla camın kırılması, camın kırılması, camın Umut'un üzerine kırılması gibi şeyler var. Bunlar biraz aslında buradan besleniyor. Ee, işte birdenbire E, çok trajik böyle ölüm, e, tecavüz ve korkunç bir hikaye anlatılıveriyor benim kucağıma ve ben o anda onu dinleyebilecek durumda olmayabilirim. Benim başka bir şeyim tetikliyor olabilir. Ben birine bir şey anlatırken ki bu kadar korkunç hikayelerin, haberlerin olduğu bir Türkiye'de, e, bunu birine anlatırken, e, bir icazet alma ihtiyacı hissediyorum. E, ya biraz seni tetikleyebilecek bir şey anlatabilirim, seni rahatsız edebilecek bir şey anlatabilirim. Bazen de öyle bir şey anlatıyor ki ben bunu yaşadım ve herkes hizaya girsin şimdi. Bir dakika, bu biraz benim üzerimde kurulan bir iktidar oluyor şu anda. Yani kırılganlıklarımızın, e, iktidara dönüştüğü mesele burası zaten. Ben anlattığım şeyin, e, vehametini biliyorum ve bunu birine anlatırken bu kadar kolay ve rahat davranmamalıyım, bunu da biliyorum. E, çünkü hepimiz korkunç şeyler yaşamışızdır elbette. Ama birbirimize bunları anlatacak alanlar her zaman bulmayalım lütfen. Çünkü zaten her, her gün kötü bir şeye uyanıyoruz zaten.
Evet. E, o zaman peki karşılıklı diyaloglarda ve insan ilişkilerinde e, her türlü ilişkide bir sağduyu kavramı geliyor, önümüze konuluyor. Sağduyulu olmamız gerekiyor gibi bir çağrışım hissettim.
Bur- burada da yani şöyle de anlaşılmasın tabii ki yani. Birbirimize iyi geliriz. Birbirimizin yaralarını sarmamız gereken anlar olabilir. Ama bunu hangi motivasyonla yaptığımız, o yüzden sağduyu dedim. Yani benim kucağıma bırakılan ağır bir yük var ve ben bunda ne yapacağımı bazen bilemiyorum. Yani, e, birdenbire bana korkunç bir hikaye anlatılıyor ve benim de dikkatli olmam gerekiyor bununla ilgili.
Hmm.
E, bu dikkatli olmam gerektiği duruma dair ben nasıl, e, sakin bir şey, nasıl iyi bir diyalog kurabilirim? Buraları, e, buraların iyi yolunu aramaya çalışıyorum. Hepimizin bir sürü şeyi var. O yüzden sağduyu dedim. Buradan bu iktidar bize haz mı veriyor? O anda bütün sohbeti domine mi etmek istiyorum? E, bazen olur hani karşılıklı içki içeriz, işte birileriyle buluşuruz arkadaş ortamında. Biri çok büyük bir hikaye anlatır. Çok trajik bir hikaye anlatır ve o hikayenin ağırlığı, neden bunu şu anda anlattın yani?
Çok yaşıyoruz aslında bunu.
Biz şu anda bunu neden duyuyoruz? Bu anlatılan hikaye, e, kendi güvende hissettiği için mi anlatıldı gerçekten? Belki de belki de öyledir.
Ya da bir mağduriyet.
Güvende hissediyordur ve onu kucaklamamız gerekiyordur ki böyle anlar çok yaşadım ben. Hani o anda kucaklamamız gerekiyordur ve o anda ona iyi geliriz gerçekten. Bazen de öyle olmaz. Kan donar bazen.
Evet.
Ee, buradaki buradaki bir böyle, e, yüksek okuma yapıyormuşum gibi görünebilir ama burada benim kucağıma bırakılan şey bazen benim hareket alanımı çok engelliyor. Eğer bunu aşacaksak, e, biz, e, L G B T aktivistler buna öğrenilmiş güçlülük derdik, gullüm derdik bir zamanlar. E, Kulakları çınlasın, Belgin anne şöyle demişti. Ee, bu sonra da çok kullanıldı her yerde. Biz e, yıllar evvel bir seksenler Lubunya olmak diye bir e, Siyah Pembe Üçgen Derneği olarak e, bir sözlü tarih projesi yapmıştık. Belgin anne orada şöyle anlatmıştı. Biz gullümü işkence odalarında öğrendik. E, orada e, bir kahkaha atarak bir araya gelmekten bahsediyor. Belki de e, belki de böyle bir şeydir yani. Belki de e, yaralarımızı sarmak böyle olmalıdır. Birilerinin hizaya gelmesi değil de belki de yaralarımıza kahkaha atmaktır belki de çözüm. Bunu e, sergiden bağımsız ben böyle yaptığım için söylüyorum. Hani hem de konu konuyu açsın diye de bir yandan da. E, belki de böyle yapmamız gerekiyordur ve hizaya gelmememiz gerekiyordur.
Yani sonuçta psikolog değiliz yani ikimiz de. Bir meseleyi konuşuyoruz, hayat tecrübelerimizle konuşuyoruz ama çok karşılaştığımız hikayeler bunlar. Anlattıkların o yüzden kıymetli geldi Ozan bana. Bir ortamda oturduğumuzda biri bir şeyi anlatma duygusu gerçekten hissediyor olabilir ama e, sürekli olarak bir mağdur psikolojisi yayarak ortamda aslında o ortamın iktidarı da olabilir. Hepsi birbirine böyle tam beyin yoran e, psikolojik şeyler bunlar belki ama oluyor sanki.
E, bu hazır e, bu yıldan bahsetmişken e, şöyle de bir hikaye anlatayım. E, yakın zamanda kaybettiğimiz çok da önemli bir aktivist e, Ganimet. E, Ganimet e, yıllar evvel bir e, feminist forumda işte konuşuluyor, taciz konuşuluyor e, ve işte ağır bir oturum. Ganimet'e söz geldi. Bir de e, o zamanlar hani daha fazla böyle etkinliklerin rahatça yapılabildiği bir zamandan bahsediyorum.
Hmm.
Ganimet şöyle dedi, cümleye şöyle başlamıştı. Ben e, her hafta tecavüze uğruyorum. Beş kere falan. E, ve üzülüyorum başta. Sonra e, arkadaşlarıma söylüyorum. Arkadaşlarım diyor ki büyük müydü diyor. Sonra gülüyoruz biz ve geçiyor. Siz şimdi anlattınız işte o kadar tecavüz, işte sonrasındaki travma vesaire. E, ben bir trans kadın olarak e, seks işçiliği yapıyorum ve buna çok maruz kalıyorum. Ben bunun hangi biri için e, yardım alabilirim ki? Yani söyledikleriniz bana değmiyor demek istiyor aslında. Şimdi anlattığım şey biraz sert olabilir. Ee, belki de kesersiniz, bilmiyorum. Ee, burada söylemeye çalıştığım şey bu. Öğrenilmiş güçlülük dediğim ve gullüm dediğim şey bu. Ee, bazen bazı hikayeler bazı insanlara değmez. Bazen bazı hikayelerde bazı insanlar o kadar hizada da durmaz. Ganimet o gün o etkinlikte çok anlamsız gelen ve çok ona sıkıcı gelen ve onun hayatına hiç değmeyen bir şeye böyle cevap verme ihtiyacı hissetmişti. Bu benim yorumum tabii ki. Ee, çok değdiğim, çok da e, İnanılmaz vakit geçirdiğim biri olmasa da çok fazla e, bir arada iş yaptığım biri. E, şimdi aslında demek istediğim tam olarak biraz böyle.
Hı hı.
Bu çok e, ikircikli görünse de çok başka yerlerinden çekilip başka yerlere çekilecek ve çok e, benim hiç politik olarak aynı yerde olmayacağımı düşündüğüm yerlere çekilebilecek cümleler olsa da buradaki marjlar kıymetli. E, bu yüzden özellikle sağduyu deme ihtiyacı hissediyorum.
Evet. Bir de affetmek üzerine konuşmak isterim. Biz e, kırıldığımız, e, kalbimizi, e, canımızı yakan bir insanı affedebilir miyiz? Affetmek nedir?
E, ben affediyor muyum diye düşündüm. E, e, <laughs> e,
Affetmiyorsun herhalde sen.
şey, Ajda Pekkan'ın bir şarkısı var. E, e, affetmem asla seni diye. İşte, yakut yüklü dal olsan affetmem asla seni.
Evet.
Ben de <laughs> affetmiyorum galiba. Ama affetmeye çalışıyorum tabii ki. E, çünkü e, öbür türlüsü çok ağır. E, sırtımda kocaman bir yük.
Evet. Evet.
Yani birine affetmediğini kendine hatırlatmak da bence zor bir şey. Çünkü sürekli olarak o ateşi körükleme ihtiyacı hissediyoruz ve o ateş sürekli körüklenemez. Bu kadar fazla şeyi hatırlayamam ben. Bu kadar kötü hikayeyi hatırlayamam.
Evet. Ee, Ozan, kırgınlıklarımız, kırılganlıklarımız, affetme konusu, eşitlik duygusu, e, mağduriyet çok e, geniş kavramlar. Kısa süre içerisinde bunları konuştuk. Ben e, çok teşekkür ederim yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
E, son bir şey söyleyelim. E, belki kırılganlıklarımızla başa çıkabilmek için, e, belki kendimizle yüzleşebilmek için e, ya da insanlarla temas halinde olabilmek için sergi önemli olduğunu düşünüyorum.
Hep birlikte düşünelim, belki de böyle bir alan açar.
E, evet, e, güzel olur yani yirmi dördündeki sergiyi de çok merakla bekliyorum. Sevgili izleyenler, Ozan Ünlükoç bizde, bizimleydi. Bir sergi üzerinden kırılganlıklarımızı ve eşitlik e, duygusunu aslında konuşmuş olduk. Yeni yayınlarda yeniden karşınızda olacağız. Güzel konularımız olacak. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.